Pusu mu kuruyorsun lan bana sen? Beyni parçalandı. <laughs> Ölmedi lan. Durun. Lan nereye vuruyorsun kaptan? Ya kaptan ne yapıyorsun, gözünü seveyim, kafayı yedin ya.
So we can be free.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüne karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarından Kaptan Amerika Modern Soldier karakteriyle oynuyoruz arkadaşlar. Kaptan Amerika'nın yenisi, şöyle göstereyim. Bu modern hali, yani daha gerçekçi oluyor galiba. Ben de bilmiyorum ama modern yazıyor. Şimdi bu Kaptan Amerika'nın gördüğünüz gibi, o ne lan, müzik çalıyor. Bir dakika, müzik çalıyor. Aa, neler yapıyorsun orada? Yapma çocuğum, telife giriyor sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalkanımız da var. Bu da bayağı bir modern, bayağı bir güçlü bir kalkanımız var. Şu anda bu Kaptan Amerika'da flash özellikleri var. Şöyle, ama flash özellikleri gördüğünüz gibi adamlar yavaşlıyor. Şöyle bir daha da güçlü vuracak. Flash modunu vermemdeki amaç bu. Biraz hızlı koşması, ölümsüz olması ve daha da şöyle vurdum mu oturtması. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Biraz troll yaparız herhalde. Bir de şöyle bir mod ekledim. Şurada bir bankayı soyan biri varmış. Bankayı soyan biri binanın tepesine çıkmış. Oradan intihar etmeye çalışıyor. Öyle bir şeydi galiba. Aynen. Gideceğiz, onu kurtaracağız. Bugün bir tane hayat kurtaracağız. Evet, öncelikle onu bir halledelim istiyorsanız. Şöyle bir Kaptan Amerika olarak koşalım şöyle. Allah. Bir dakika. Araba nasıl sürüyor? Araba nasıl sürüyor? Ona bakmak istiyorum da arabanın ağzını burnunu kırdık. Şuradan bir tane araba seçelim. Şu güzel. Hemen. Şak diye girdik içine. Sen ne yapıyorsun lan? Bir dakika dur dur. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel. İn bakayım arabadan. Sen de in kaptancım. Steve Rogers'ım oğlum ben. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arabanı dağıttırtma bana. Arabanı, pardon, yanlış arabayı, dur şu arabayı parçalayayım da. Aa, al sana araba. Al sana araba. Al. Hadi şimdi. Benim canım arabayı mahvetti ya. Gidelim hadi. Polis de takıldı bu arada. Şimdi şöyle bakalım araba nasıl sürüyor. Hop. Abi arabada bayağı gayet güzel gözüküyor yani, bildiğimiz insan. Oo, benim şey yaptığım tarafta bildiğim polisler atağa geçti bile arkadaşlar. Durun. Bir dakika. Ben hemen gideyim oraya. Ha, şöyle ha, araba sanki gidiyor. <laughs> Bayağı da polis varmış orada. Anam bir şeyler oldu. Bakayım şöyle bir. Pardon pardon pardon. Evet, gördüğünüz gibi burada bayağı bir ambulans. Şu polisleri ben bir kapatayım. Bunlar bana sıkacak yoksa. Şu polisleri bir kapatalım arkadaşlar. Tamam, güzel oldu. Şimdi tamam. Evet. Memur Bey, ne oluyor burada? Ne oluyor? Bir adam evet intihar etmeye çalışıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam şurada. Şöyle telefonla göstereyim size kamerayla.
Evet, telefonun kamerasıyla. Evet, gördüğünüz gibi bu bölgede. Evet, adam orada. Dur, açmışken bir selfie çekinelim. Olmaz. Selfie çekinmeden olmaz. Hemen şöyle ve ooo, sakallar yakıyor. Ne oluyor lan? Ne yaptım ya? Fotoğraf çektim. Bir dakika, bir şey yapmadım ben. Çık şundan. LFPD dedi, sıktı ya. Bir fotoğraf çektik alt tarafı. Tamam, kapat şunu. Kalkanım nerede? Heh. Bir dakika, ben ne yaptım ki size? Ateş ediyorlar mı? Allah ediyorlar. Allah ediyorlar. Bir dakika, ben şuraya çıkayım o zaman bir. Şöyle bir. O abi ölmeden kurtarmam lazım benim. Şöyle güzel. Evet, biliyorsun Kaptan Amerika'nın en önemli özelliklerinden biri güzel dövüşmesi. Evet, abimiz burada. Bak yapma, daha gençsin. Gel buraya. Polis var burada. Aşağıda çatışma var. Bak gel buraya, daha gençsin dedim bak. Gitme oğlum, yapma böyle. Dur silahımı kapat, kalkanımı bırakayım da. Allah. Dur bir dakika, ben şuraya çıkabilir miyim acaba? Şöyle şuraya zıpla bakayım. Şuraya zıpla bakayım. Oo, bayağı da yüksekmiş canım. Yapma bak. Daha gençsin, tamam. Şey işlemiş, suç işlemiş olabilirsin ama yapmayın. Adama intihar edecek, yapmayın. Çık şuraya la. Kaptancım çıksana. Heh. Dur lan, aşağı düşecek. Hayır. Hayır. <laughs> Aşağı düşme. Aa, nerede durduk lan? Dur bakayım. Tamam tamam. Ben bunu kurtarırım şimdi. Atla aşağı bakayım. Bir atla bakayım ne oluyor. Atlasana. Atla git. Git git git. Hadi bakayım nasıl düşüyorsun. <laughs> Aha. Ben de atladım. Ben de atladım. Evet, biraz troll yaptık ama <laughs> olsun. Hayatını kurtarmadan öldürdük. Durun şimdi ben kalkanımı verin bana. Ya siz kime şaka şaka? Oğlum benim flash modum kapanmış lan. Dur. Bir dakika. Flash modum kapanmış. Şöyle açalım hemen. Şuradan kapat. Tamam. Tamam. Ya ben burada hayat kurtarmaya çalışıyorum. Oo, bu ne lan? Oo, para değil mi bunlar? Oğlum bu kadar soymuşsa dur ben ortak olurdum onunla. Ha, bank burası. Banka burası. Bank burası diyor. Bir dakika, bankanın içine girdim lan. Oy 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 oy. Evet, güzel bir bankaymış. Ben karar verdim, bankayı ben soyacağım. Bu paralar benim. Paralar benim, vermem. Vallahi vermem. Ya paralar ya benim. Adamı da çaktırmayın, bilerek öldürdüm. Paralar bana kalsın diye. Dur, buraya girebiliyor muyum? Ben buraya niye giremiyorum? Neden giremiyorum? Başka yerde yok mu girişi? Şuradan. Tamam.
Allah nereye girdik? Nereye girdik? Şöyle deliği tutturabilirsem kapıyı inşallah bugün gireceğiz. Bir dakika. Şöyle. Şöyle açılayım da. Bir dakika. Şöyle. Ha, giremiyorum. Giremiyorum ki. Bir dakika. Bir dakika. Şunu ben bir tekrar kapatayım. Hele şükür. Ha, vallahi girdik. Tamam. Vallahi girdik. Tamam. Şimdi ya burada bir şey yokmuş ya. Ben oraya nasıl gireceğim arkadaş? Burası açılıyor mu? Açılıyor. Abi ilk defa buraya giriyorum. Bir dakika. Şurada ne var? Burada ne var? Burada bir şey yok. Çık. Çık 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 çık. Burada. Aha. Pusu mu kuruyorsun lan bana sen? Beyni parçalandı. <laughs> Aha, ölmedi lan. Durun. Lan nereye vuruyorsun kaptan? Ya kaptan ne yapıyorsun, gözünü seveyim, kafayı yedin ya. Ya abi bu kaptan. Kaptancım sen. Heh, kaçalım çık. Vallahi çık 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 çık. Evet burası. Kapıyı açın yiyorsa. Yiyorsa kapıyı açın. Evet buradan gidemiyoruz. Geldiğimiz yoldan geri gidelim şimdi. Hatta şuradan. Evet buradan zıplarız herhalde. Bir dakika. Dur flash'la ben buradan atlarım. Flash'la atlarım ben buradan. Aa atladım. Allah atladım. Üh, fena yedi. Adama tornado yaptım yanlışlıkla ya. Tamam hadi görüşürüz. Evet burası bankaya. Gördüğünüz gibi bütün paraları almışlar. Hani bana, hani bana. Bir şey kalmamış burada ya. Allah kalmamış. Neyse çıkalım. Bankadan çıkalım. Şu polisleri açalım bir dakika arkadaşlar. Polisleri açalım. Polisler önemli çünkü. Heh tamam şimdi açtık. Cover me ne demek ya? Ben ne yaptım size? Ben adamı... Ne oldu lan? Alt tarafı kapıyı açtım. 2 yıldız oldu. Çıkış neresiydi? Bir dakika burası değil miydi? Tamam. Allah kaçıyorum ben. Yeter la. Şöyle. Oo, arabanın tavanı çöktü. Ulan ne güç var bende de. Dur bakayım onu indirebilecek miyiz? Yok bu gitmiyor, bu gitmiyor. Bu zırhlı, bu zırhlı. Oha haritaya bakın arkadaşlar ne kadar polis var. Ben polislerden kaçayım şöyle. Oo. Neyse şöyle kaçalım. Bu tam Kaptan Amerika'ya göre çünkü. Vallahi kaçtık. Şöyle bir kaçış yapalım. Pardon canım. Hop hadi görüşürüz.
Şöyle polis daha çıkmam lazım. Tamam çık çık çık. Oğlum benim şeyim nerede? Ha kalkanım elimde, tamam. Kalkansız olmaz. Kalkan benim hayat kaynağım. Şöyle daha da çıktık. O ne lan? Boş. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polislerden de kurtulduk. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.